Gezmeye devam ediyoruz. Bakalım ne var.
Baba baba baba.
Bunlar ne böyle böyle?
Peynir mi?
Peynir mi? Deri mi o?
Deri peyniri yazıyor.
Aa, ilginç bir yapıları var. Bak hele Recep şuna.
bin iki yüz lira.
Zehra peyniri sever misin? Dur bir dakika.
Geçemedim.
Geçemiyordum ya. Aralarda sıkıştım kaldım. Zehra'yı takip ediyoruz. Zehra nereye gidiyorsa ben oraya gidiyorum. Ay bileklikler de çok güzelmiş. Bir taktı bakayım koluma. Kırmızı da güzel oldu. Ama büyük geldi biraz. Zehra bunlar neymiş böyle ağzından bir şeyler sarkıyor gibi. Değil mi annem?
Boncuk.
Deriymiş bunlar, deri. Deri anahtarlıkmış ya.
Okay.
Ne oldu? Nereye gideceğiz? El yapımı, evet. Elle değil. Hmm, onlar ne bu? Bunlar bardak altlığı. Bardakların altına koydum.
Neler çıkartıyorlar değil mi?
Hmm, her şey. Masalara ısı vermesin diye.
Aynen öyle.
Çok.
Zehra gel buraya Zehra. Gel gel, neymiş bunlar? Bileklikler, tokalar. Zehra'nın e, tokaları. Değil mi Zehra? Bir tak bakayım göreyim ben. Bakayım.
Ay olmadı da.
Oo, ama senin tacın daha güzel. Pembe vardı ya. Hıh, kraliçe. <laughs> Küpeler. Küpeler de varmış. Zehra bak buraya bak.
Sakın ne?
Anneciğim o da neymiş? Küpe mi? Evet, adam küpe. Adam şeklinde.
Evet adam.
Şunları ben sevdim bak Zehra. Zehra şu küpeleri sevdim ben.
Ben şu köpüğü de sevdim bak.
Güzel duruyor. Hı?
Bak. Ne? Bak.
Bir saniye.